Teknofest, Türkiye'nin ilk havacılık, uzay ve teknoloji festivali. 2018 yılında düzenlenmeye başlanan festival ülkemizde büyük etki uyandırdı. Birçok ilke imza attı.
Teknofest'in temellerini atarken temel hedefimiz elbette ki Türkiye'deki teknolojik anlamdaki gelişmelerin, bu anlamdaki insan kaynağının yetişmesi ve milli teknoloji hamlesinin aslında vücut bulması adına bir kültür inşa etmek.
Düzenlendiği yıldan itibaren başvuru ve ziyaretçi sayısını her yıl katladı. Festival uluslararası arenada ilklere imza attı.
Festivali kurgularken asla sadece ulusal diye planlamadık. Elbette ki ulusal ayağında olması gerektiğini düşünüyoruz ve her yılda bu ayağı güçlendirmek için çaba sarf ediyoruz. Açıkçası bu festival dünyanın en büyük festivali ve dünyanın hiçbir yerinde hava gösterileriyle, sergi alanlarıyla, fuarıyla, atölyesiyle, o yarışma alanlarıyla bu kadar farklı bir çalışmaların aynı iç içe barındırıldığı bir festivalde açıkçası yok.
Nepal'den gelen lise öğrencisi İffat da Teknofest'e katılan uluslararası öğrencilerden biri.
Bizim ülkede böyle bir şey yok. Küçük küçük şeyler oluyor ama bu kadar büyük bir fırsat vermediler şimdiye kadar. Buraya geldikten sonra ilk kez bu fırsatı Türkiye bize sundu ve ilk kez yeni bir şeyler düşündük. Yani dünya için ne yapabiliriz, ne yapmayabiliriz. Biz de bir şeyler düşünebiliriz. Biz de ortaya bir proje sunabiliriz.
Teknofest 21-26 Eylül tarihleri arasında yeniden İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda gerçekleşecek.